Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir önceki videomuzda üçgen eşitliğini ispatlamıştık. Bugün ise sizlerle birlikte ters üçgen eşitsizliğinin ispatını yapacağız arkadaşlar. Eğer hazırsanız arkadaşlar zaman kaybetmeden ters üçgen eşitsizliğinin ispatıyla başlayalım. Arkadaşlar ispatını şu şekilde yapacağız. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Normalde bu şekilde verilen ifadeye biz ters üçgen eşitsizliği diyoruz. Ancak normalde gösterirken arkadaşlar bakın mutlak x artı mutlak y olarak olduğunu da söylüyoruz. Ve iki parça ayırıyoruz arkadaşlar. İki parça ayırdığımda şu kısmın arkadaşlar üçgen eşitsizliği olduğunu söylüyoruz. Bakın arkadaşlar şu kısmın ise ters üçgen eşitsizliği olduğunu arkadaşlar söylüyoruz. Yani bakın burası birinci parçası arkadaşlar. Burası da ikinci parçadır. Biz ikinci parçanın ispatını yapmıştık. Bugün sizlerle birlikte birinci kısmı yani ters üçgen eşitsizliğinin ispatını birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ters üçgen eşitsizliği ispatını şu şekilde yapalım. Bakın şu ifademizi arkadaşlar şu ifademize bakın biz ne diyoruz? Ters üçgen eşitsizliği diyoruz. İspatını yapacak olursak arkadaşlar şu şekilde yapalım. Arkadaşlar mutlak x eksi mutlak y ifadesinin her iki tarafın arkadaşlar karesini aldığımızda arkadaşlar tam kare açılımında mutlak x'in karesi eksi 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y arkadaşlar artı mutlak y'nin karesi olarak söyleyebiliriz değil mi? Arkadaşlar bu şekilde söyledikten sonra bakın mutlak x'in karesi demek pozitif bir yapı olacağı için buranın arkadaşlar x kare olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burası da mutlak y karesi dediğimiz ifadenin bir pozitif y kare gibi ifade olduğunu söyleyebiliriz. O halde düzenlersek arkadaşlar burada şu şekilde yazabiliriz bakın. X'in karesi eksi arkadaşlar 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y artı y'nin karesi olarak ne yapılabilir? Söylenebilir arkadaşlar. Arkadaşlar burada şunu yapmak istiyorum bakın. Eğer şu ifademize bakın arkadaşlar mutlak x çarpı mutlak y olarak verilen ifadeyi biz arkadaşlar bakın eksi x çarpı y olarak yazarsak eksi x çarpı y olarak yazarsak bakın her iki tarafı eksiyle çarptığımızda eksi buraya geldiğinde mutlak x çarpı bakın eksi mutlak x çarpı mutlak y ne yapar? İşaret yön değiştirir. Eksiyle çarptığımız için burası ne olacak arkadaşlar? X y olacaktır. Daha sonra arkadaşlar verilen ifadeyi 2 ile de çarparsak bakın burayı 2 ile de çarparsak şu ifademiz eksi 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y küçük eşittir 2 çarpı x y olacaktır. Doğru mudur arkadaşlar? O halde bak arkadaşlar verilen ifademiz eksi 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y dediğimiz ifade bakın küçük eşittir 2 çarpı x y oldu. O halde arkadaşlar bakın şuradaki gördüğümüz kısma arkadaşlar eksi 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y gördüğümüz kısma şunu yazabilir miyiz? 2 çarpı x y yazabilir miyiz? Yazabiliriz hocam değil mi? Ama ne olacak arkadaşlar? Küçük ve eşit olacak. Buradaki eksi 2 çarpı mutlak x çarpı mutlak y yazdığımız yere eğer bakın eksi 2 ile beraber işaretle beraber artı 2 x y olarak yazarsak burası küçük ve eşit olacaktır.
Arkadaşlar x'in karesi x'in karesi artı 2 x y artı y'nin karesi olarak söylenecektir. Bu verilen ifade nedir arkadaşlar? X artı y dediğimiz ifadenin tam kare açılımıdır. X artı y dediğimiz ifade tam kare açılımıdır. İse arkadaşlar bakın. Eğer mutlak x eksi mutlak y gibi verilen bir ifadenin arkadaşlar bakın karesini aldığımızda, yani şurayı gösteriyorum arkadaşlar, şu kısmı neyden küçük ve eşit olduğunu gördük. X artı y'nin karesinde ne olduğunu arkadaşlar küçük ve eşit olduğunu ne yaptık? Gördük. Yani x y artının karesi olarak olduğunu gördük. Bak her iki tarafın karekökü alındığında mutlak x eksi, bakın mutlak x eksi mutlak y'nin mutlağının x artı y'nin mutlağından küçük olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu şekilde ispatı tamamlamış oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım açıklayıcı olmuştur. Bu bizim birinci yolumuzdu. Bu bizim birinci yolumuz ispatta. Arkadaşlar hadi gelin bir de ikinci yoldan yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ikinci yol diyelim. Bakın ikinci yol arkadaşlar, şuraya da ikinci yol yazalım. Arkadaşlar ikinci yolda şu şekilde yapacağız. Verilen ifademiz mutlak x, bakın mutlak içerisinde x artı y'nin arkadaşlar mutlak x artı mutlak y olarak gösterildiğini söylemiştik. Ama arkadaşlar biz şunun bakın mutlak a küçük eşittir b gibi bir ifadenin arkadaşlar şu şekilde yazıldığını biliyoruz değil mi? Eksi b ile artı b arasında bakın eksi b küçük eşittir artı b arasında yazıldığını biliyoruz. Yani bu kısma biz ne diyoruz arkadaşlar? Üçgen eşitsizliğinin bir kere ispatını ne yaptık bunun? Üçgen eşitsizliği ispatında biz bu kısmı kullandık arkadaşlar değil mi? İspat yaparken burayı kullandık. Şimdi arkadaşlar üçgen, yani bir önceki videomuzda üçgen eşitsizliği yaparken ispatında bu kısmı kullandık. Yardımcı teorem olarak. Arkadaşlar bakın şimdi mutlak x eksi mutlak y olarak verilmiş bir kısmı, yani ters üçgen eşitsizliğinde x eksi y olarak verilmiş bir kısmı şu şekilde bakın iki parça olarak bakarsanız arkadaşlar, yani buranın pozitif ve negatif olma durumuna göre arkadaşlar pozitif ve negatif olma durumuna göre baktığımızda birinci durum mutlak x eksi mutlak y'nin arkadaşlar küçük eşittir mutlak x eksi y olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar ikinci durum ise bakın negatif ve pozitif olma durumuna baktığımızda pozitif olarak bu şekilde, negatif olarak baktığımızda mutlak x eksi mutlak y dediğimiz ifade arkadaşlar büyük eşittir eksi arkadaşlar bakın mutlak x eksi y olduğunu söyleyebiliriz. Doğru mudur? Arkadaşlar buradaki verilen ifade yapacağımız iş şu. Bakın birinciden önce birinciyi kullanarak, bakın birinci kısmı kullanarak bakın mutlak x eksi mutlak y olarak verilmiş bir kısım var değil mi? Küçük eşittir mutlak x eksi y olarak verilmiş. Arkadaşlar buradaki bakın x eksi y gördüğüm yere bakın m olarak ifade edersem, x eksi y gördüğüm yere m olarak arkadaşlar y gördüğüm kısımda n olarak ifade edersek bakın olsun diyorum. Böyle kabul edelim. Olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şekilde vermiştik ya. Arkadaşlar fark ettiyseniz şöyle bir şey demiştik ya. Mesela olsun diye yapacağım. X artı y'nin arkadaşlar üçgen eşitsizliğinden biz mutlak x artı mutlak y olduğunu söylemiştik ya. Burada arkadaşlar buna benzer şekilde, yani buna benzer olacak şekilde şu verilen ifade arkadaşlar m artı n uyduracağım. Yani M artı arkadaşlar verilen ifadeyi m artı n'e uyarlarsak ki bakın küçük eşittir ne olacak? Mutlak m artı mutlak n olarak söyleyebileceğiz değil mi? Eğer arkadaşlar verilen ifadeleri yerlerine yazdığımızda bakın m gördüğüm yere x eksi y yazarsam, bakın x eksi y yazarsam n gördüğüm yere y yazıp küçük eşittir. M gördüğüm yere x eksi y arkadaşlar, n gördüğüm yere de y olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar bakın eğer bakarsanız burada artı y ile eksi y birbirini yaptı, götürdü. Buradan kalan ifade arkadaşlar mutlak x'tir değil mi? Mutlak x küçük eşittir. Arkadaşlar x eksi y olarak verilir değil mi? Artı mutlak y olarak verecek. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şu. Mutlak y olarak verilen kısmı sol tarafa atarsak bakın sol tarafa attığımızda mutlak x eksi mutlak y denilen ifadenin arkadaşlar x eksi mutlak x eksi y'den ne olduğunu gördük arkadaşlar. Küçük olduğunu gördük. Yani buradaki verilen ifademizi birinci kısmını yapmış olduk, ispatlamış olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci kısmı gösterelim bakın. Arkadaşlar ikinci kısımda ne demiştik? İkinci kısımda şunu demiştik değil mi? Bakın mutlak x eksi mutlak y dediğimiz ifadenin büyük eşittir eksi arkadaşlar x eksi y olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Burada yapacağımız ifade şu arkadaşlar. Buradaki yapacağımız işte şu. Arkadaşlar buradaki bakın ikinci kısmı gösterirken dedik ya negatif ve pozitif olma durumlarına göre bakacağız. Pozitif olma durumuna göre 1'e baktık. Negatif olma durumuna göre 2'ye bakacağız. Şimdi M'yi arkadaşlar y eksi x seçtiğimde neyi de arkadaşlar burada x olarak seçersem. Verilen ifade arkadaşlar nasıl yazmıştık? Bakın x artı y olarak verilen ifadeyi arkadaşlar şu şekilde yazdık değil mi? Bakın mutlak x artı mutlak y olarak ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Bu verilen ifade arkadaşlar eğer biz bakın m ve n'e uyarlarsak eğer m artı n olarak verilen ifadeyi mutlak m artı mutlak n olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. M dediğim kısma y eksi x olarak yazarsam n dediğim kısmı x olarak yazdığımda küçük eşittir. M gördüğüm yer arkadaşlar y eksi x, n gördüğüm yere de arkadaşlar x olarak yazabilirim değil mi? Burada bakarsanız eğer artı x eksi x ne yapacak arkadaşlar? Götürdü. Burada ne kaldı arkadaşlar? Bakın mutlak y. Mutlak y küçük eşittir. Bakın y eksi x olarak verildi. Değil mi? Artı mutlak x olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın mutlak y'yi sağ tarafa, y mutlak y eksi x'i sol tarafa atarsak eğer bakın eksi y eksi x dediğim ifadeyi arkadaşlar küçük eşittir mutlak x eksi mutlak y olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Ya da arkadaşlar şuradan bakarsanız ya bakın şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bakın x eksi y ya da y eksi x olarak baktığınızda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. O yüzden y eksi x olarak verilen kısmı buradan arkadaşlar eksi x eksi y olarak yazabiliriz. Doğru mudur? O halde küçük eşittir mutlak x eksi mutlak y olarak ne yaptım? Gösterebildim arkadaşlar. Buradan bunu gösterdik. Yani buradan ne söyleyebiliriz? Buradan ne söyleyebiliriz? Şu ifadenin bakın mutlak x eksi mutlak y olarak verilen ifadenin büyük eşittir eksi x eksi y'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada iki ne yapmış olduk arkadaşlar? Göstermiş olduk. İspatımız burada tamamlanır arkadaşlar. Ters üçgen eşitliğini ispatını bu şekilde yapmış olduk. Hem pozitif olma durumuna göre hem de negatif olma durumuna göre incelemiş olduk. Arkadaşlar bir de üçüncü yol vereyim isterseniz. Bir de üçüncü yoldan ispatlamaya çalışalım. Bir de üçüncü yoldan yapalım. Arkadaşlar üçüncü yol diyelim.
Şimdi üçüncü yoldan ispatlayacak olursak verilen ifademizi şöyle diyelim. Her AB elemandır reel sayı için A eksi, bak mutlak A eksi B dediğimiz ifadenin arkadaşlar küçük eşittir A eksi B olduğunu söyledik. Buna bir ne dedik arkadaşlar? Ters üçgen eşitsizliği değil mi? Bu ters üçgen eşitsizliği arkadaşlar. Ters üçgen eşitsizliğini ispatlamaya çalışalım arkadaşlar. Üçüncü yolla şu şekilde yapacağız. Arkadaşlar mutlak A olarak verilen ifadeye bakın. A eksi B olarak yazarız ve B eklersen bakın buraya şu şekilde gösterebiliriz. Nedir bu? A eksi B dediğim ifadeyi bir de mutlak B olarak ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Aynı şekilde bakın şuradaki artı B eksi B ne yapar? Sadeleşir değil mi? Bakın buradaki mutlak A dediğimiz ifade. Mutlak A dediğimiz ifade küçük eşittir mutlak A eksi B artı mutlak B olarak söyleyebiliriz. Mutlak B'yi sol tarafa attığımızda burada mutlak A eksi mutlak B'nin arkadaşlar mutlak A eksi B'den küçük ve eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buna 1 diyelim, tamam mı? Bunun 1 olduğunu söyleyelim. Daha sonra arkadaşlar bakın. Mesela aynı şeyi B için de uygularsak eğer, bakın B için de uygularsak B eksi A dediğim ifadeye eğer A eklersem küçük eşittir arkadaşlar mutlak B eksi A artı mutlak A olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz bakın artı A eksi A'yı götürecek. Burada ne kalacak? Mutlak B küçük eşittir B eksi A mutlak B eksi A artı mutlak A olduğunu söyleyebiliriz. Burada mutlak B'yi arkadaşlar sağ tarafa, B eksi A ise sol tarafa atarsak burada ne olacak arkadaşlar? Mutlak A eksi mutlak B dediğimiz ifadeyi büyük eşittir mutlak B eksi A olarak ne yapabileceğiz? Yazabileceğiz. Ya da arkadaşlar ise şu şekilde gösterebiliriz. A bakın mutlak A eksi mutlak B dediğim ifade arkadaşlar önüne eksi atsam A eksi B olarak yazsam da herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Buna da ne diyeceğim arkadaşlar? İkinci olarak göstereceğim. Şurada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, buna dikkat edelim. Bakın mutlak B eksi A dediğim ifadeyi mutlak A eksi B olarak ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Bakın 1 ve 2 olarak gösterdik. Daha sonra arkadaşlar eğer şu kısmı hatırlayacak olursak, bakın şu kısmı hatırlayacak olursak eksi B küçük eşittir x küçük eşittir B olarak söyleyebiliyorduk ya. Bunu arkadaşlar mutlak x küçük eşittir B olarak da ne yapıyorduk? Toparlıyorduk. Bakın mutlak da bu şekilde toparlayabiliyorduk. O halde verilen ifade eğer düzenlersek bakın eksi A eksi B A eksi B küçük eşittir arkadaşlar mutlak A eksi mutlak B küçük eşittir mutlak A eksi B olarak söyleyebiliriz değil mi? Bakın şuradaki verilen ifadeye baktığımızda mesela x olarak düşünün. Mutlağı atarsak eğer bakın mutlak A eksi mutlak B küçük eşittir. Bu sefer ne diyeceğiz? Bakın mutlak A eksi mutlak B olarak ters üçgen eşitsizliğini bu şekilde ispatlamış oluruz arkadaşlar. Bakın bu da üçüncü yolda arkadaşlar. Arkadaşlar eğer dilerseniz bir de dördüncü yoldan ispatlayalım. Arkadaşlar dördüncü yol. Dördüncü yolda şu şekilde yapalım.
Her A, B elemandır reel sayı olarak alalım arkadaşlar. İfademizi bakın şu şekilde gösterdik. Mutlak A eksi mutlak B küçük eşittir arkadaşlar A eksi B olarak gösterdik değil mi? Burada bunu yapmadan önce şunu göstermek istiyorum. Mesela C çarpı C olarak verilen bir ifade nasıl yazıyorduk? Mutlak C'nin karesi olarak yazabiliyoruz değil mi? Bakın buradaki ifadenin her ikisinin karesini aldığımızda bakın. Mutlak arkadaşlar A eksi B olarak yazdık ya arkadaşlar. Karesi küçük eşittir. Arkadaşlar A eksi B'nin ifadenin neydir arkadaşlar? Karesi olarak verilir değil mi? Bakın şuradaki verilen ifadeyi şunu sağ tarafa atarsak burada 0 kaldı. 0 küçük eşittir. Arkadaşlar mutlak A eksi B'nin karesi eksi arkadaşlar mutlak A eksi mutlak B'nin tamamının karesi. Değil mi? Şu ifadeyi biraz düzenlersek eğer arkadaşlar mutlak A eksi B'nin karesi eksi şu şekilde yazabiliriz. Mutlak A eksi mutlak B'nin karesi büyük eşittir ne diyebiliriz arkadaşlar? 0 diyebiliriz. Arkadaşlar şu kısmı şu şekilde açabiliyorduk ya. Burayı da arkadaşlar eğer açarsak bakın. Burada şu şekilde diyelim arkadaşlar A eksi B A eksi B olarak açabiliriz değil mi? Şurada arkadaşlar bakın tam kare farkında. Bakın tam karede. Mutlak A'nın karesi eksi 2 çarpı mutlak A çarpı mutlak B artı mutlak B'nin karesi olarak söyleyebiliriz değil mi? Bu da büyük eşittir 0 mıdır? Evet hocam. Arkadaşlar şu kısmı bak kendi içlerine dağıtacağım. Şu kısmı ise A ile A'yı bakın B ile de B ile A'yı B ile de diğer B. Arkadaşlar eğer dağıtırsak içeriye birinci ikinciye dağıtırsak burada şu şekilde söyleyebiliriz bakın mutlak A'nın karesi aynı şeydir A kare ile 2 çarpı A çarpı B artı mutlak B'nin arkadaşlar karesi olarak söylersek eksi bakın şuradaki ifade mutlak A'nın karesi eksi 2 çarpı A mutlak A mutlak B artı mutlak B'nin karesi büyük eşittir 0. Arkadaşlar şuradakiler gitmez mi bakın? Buradaki mutlak A'nın karesi eksi A, artı mutlak A'nın karesi eksi mutlak A'nın karesini götürür. Artı mutlak B'nin karesi eksi attığım için buraya eksi mutlak B'nin karesi ne yapacak? Götürecek. Şurada şu ifade kalmaz mı? Verilen ifadede. Şurası kalmaz mı arkadaşlar? Eksi 2 çarpı AB artı 2 çarpı mutlak A çarpı mutlak B. Büyük eşittir 0 mı arkadaşlar? 0. Arkadaşlar bunu tutup karşıya atarsak 2 çarpı mutlak A çarpı mutlak B büyük eşittir 2 çarpı AB değil mi? 2 2'leri ne yaptı arkadaşlar? Sadeleşti. Mutlak A çarpı mutlak B dediğim ifade büyük eşittir A çarpı B midir? A çarpı B'dir değil mi? Arkadaşlar bu A çarpı B olarak verdik. Burada bir yardımcı teorem kullanmamız lazım. Eğer hatırlarsanız arkadaşlar bakın yardımcı teorem olarak kullanacağımız ifade şu. Mesela A çarpı B olarak yazdığımız bir ifadeyi nasıl yazabiliyorduk? Mutlak A çarpı mutlak B olarak yazabiliyorduk değil mi? Arkadaşlar buradaki ifadeden AB küçük eşittir mutlak A çarpı mutlak B olarak ne yaptık? Gösterdik. Aynı şekilde şunu nasıl söyledik? Mutlak x artı y olarak verilen bir ifadeyi mutlak x artı mutlak y olarak ne yapabiliyorduk? Yazabiliyorduk değil mi? Arkadaşlar mutlak x artı y olarak verilen bir ifadeyi küçük eşittir mutlak x artı mutlak y olarak yazabiliyorduk. Buradan A eksi B y eşittir B olarak seçersek şu kısmı arkadaşlar mutlak A için yapıyorum. Tamam. Mutlak A için yapıyorum. Aynı şekilde x eşittir B eksi A ve y eşittir. Arkadaşlar mutlak B için bakın x eşittir B eksi A, y eşittir arkadaşlar A olarak seçersek. Eğer gidip yerine yazarsak bakın mutlak A için olanı yerine yazdığımda mutlak A. Arkadaşlar ne oldu? Bakın A eksi B x yerine yazdım. Y yerine de B'yi yazdım. Arkadaşlar küçük eşittir. Bakın mutlak A eksi B artı mutlak B olarak gösterebiliriz. Arkadaşlar bakın eksi B artı B olarak yazdıktan sonra ise dedik arkadaşlar ise mutlak A. Bakın mutlak A eksi mutlak B. Nasıl yaptık? Buradaki arkadaşlar B'yi karşı attım. Mutlak A eksi mutlak B küçük eşittir A eksi mutlak A eksi B olarak olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Bu şekilde mutlak A eksi mutlak B ifadesinin küçük eşittir mutlak A eksi B olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra B için yaparsak bu ifadeyi arkadaşlar. Bakın B için yaparsak X gördüğüm yere B eksi A yazdım. Y gördüğüm yere A yazdım. Arkadaşlar küçük eşittir B eksi A artı A olarak söyledim. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bakın artı A eksi A'yı ne yaptı? Götürdü. Buradaki arkadaşlar bakın A'yı karşıya atarsak eğer düzenleme yaptığımızda burada mutlak B dediğim ifade eksi mutlak A. Mutlak B eksi A. Mutlak B eksi mutlak A küçük eşittir mutlak B eksi A olarak söylenebilir. Ya da birazcık daha düzenlersek bu kısmı bakın hani kullanabileceğimiz şekilde mutlak B eksi mutlak A dediğim ifade arkadaşlar küçük eşittir A eksi B olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buradan arkadaşlar verilen ifadeden eksi bakın eksi A eksi B küçük eşittir. Küçük eşittir. Mutlak A eksi mutlak B dediğim ifadede eksi olarak verilmiş bir yapıyı bakın eksi A eksi B küçük eşittir mutlak A eksi mutlak B küçük eşittir A eksi B olarak söyleyebilirim değil mi? Verilen ifade. Şu kısmı düzenlerseniz bakın şuradaki verilen kısmı düzenlersek buradaki verilen kısım mutlak A eksi mutlak B dediğim ifadenin mutlağının mutlak değeri C A eksi B denilen ifadenin mutlak değerinden küçük ve eşittir. Bu şekilde verilen ifademiz de bizim ters üçgen eşitsizliğimizdir ve ispat tamamlanan arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde 4 farklı yoldan ispatlarını yapmaya çalıştık. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı olmuştur. Hangi yöntem hoşunuza gittiyse istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Sadece gösterim farkı var.
Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ispat videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.